Fatma? Sen? Burada?
Bayram. Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk beyim.
Askerliği bitirdin ha? Hadi hayırlı olsun.
He vallahi hayırlı oldu. Elinizi öpüp hayır duanızı almaya geldim.
Hoş geldin Bayram.
Hoş bulduk hanımım. Ben sizi işinizden alıkoymayayım, daha sonra uğrarım.
Ne alıkoyması be oğlum? İki çift laf etmeden nereye gidiyorsun? Hadi içeri. Buyur oğlum.
Fatma, biz daha önce tanışmadık. Ben Elif, Necip Bey'in kızı. Bir ihtiyacın olursa çekinmeden bana gel.
Zavallı kız. Başına gelenler ne acı.
Öyle yengeciğim. Ee, şimdi ne yapmak istersin? Kamran amcam gelene kadar sana etrafı gezdireyim mi? İster misin?
Olur.
Hadi gel.
Gürültü istemiyorum, anladınız mı? He? Anladınız mı dedim. Fatma. Ne oldu kızım? Sırrı ayarlayabildin mi Ömer'e bir şeyler?
Bakıyorlar hala.
Ee, sen Şerife'nin dediklerini içerlediysen kusura bakma. O böyle ne dediğini bilmez, dersiz dersiz konuşur zaman zaman.
Yok amca, olur mu öyle şey?
Hayırlı sabahlar istem.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar Fatma. Nasılsın?
Ne yaptın lan kalasları? Ayarladın mı?
Ha? Ha, ha şey ayarladım getirdim istem mi? Traktörün arkasında.
E hadi o zaman traktörü arkaya çekelim. La yürü.
Sen sıkma canını kızım. Ben onlara yapacağımı biliyorum.
Ne yapacaksın ki anne?
Sen şu ikisinin huyuna suyuna git. Babanın da heyheylerini tepesine getirtme. Gerisini anana bırak.
Şerife. Kusura bakma. Olan oldu artık. Boş ver.
Tamam kızım hadi oldu bitti. Geç sen de şuraya otur. Al şu pirinci. Ayıkla bakalım pirincin taşını.
Neymiş? Kardeşi gibi görürmüş. El alemin kızından kardeş mi olurmuş hiç? Nikah düşer nikah. Kardeşimmiş. Aha da kardeşim burada.
Ana, abim istemiyorum dedi. Tamam zorlama artık.
Neyi zorlamayayım ha? Neyi zorlamayayım? Zahide'den güzel kız mı bulacak?
E istemiyor işte ana.
İsteyecek. Hem de öyle bir isteyecek ki benim adım Razca'ysa Bayram Zahide'yi alacak o kadar.
Irazca! Ne oldu ahretlik? Konuştun mu Bayram'la?
Konuştum konuştum.
Ee?
Kısmetse yarından tezi yok. Zahide kızımı istemeye geleceğiz.
Bayram, anan koca da artık. Kardeşin de daha el kadar çocuk. Ben diyorum ki sizin tarlayı da benimkilerle birlikte ekeyim. Ne dersin?
Vallahi beyim anamı bilirsin, ölse razı gelmez.
Bilmem mi? Katıra laf anlatırsın ama Irazca'ya anlatamazsın. Bayram sen askerdeyken hasadınız iyi olmadı. Benim niyetim yardım etmek. Bu hasattan aldığınızın on katını alırsınız. Elinize düzenli para geçer.
Beyim o tarla rahmetli babamın anama yadigarı. Yabancı elleri sokmam der başka bir şey demez. Hem biz de kendi ekmeğimizi kendi toprağımızdan ellerimizle çıkarmaya alışmışız. Bundan sonra ne anam, ne toprak, ne de babamın vasiyeti değişmez. Bizim yağımız bizi kavurmaya yeter de artar bile. Bundan gayrı ne biz başka yağda kavruluruz, ne de o yağ iflah olur. Müsaaden olursa ben artık gideyim.
Müsaade senin oğlum.
Fatma, senin ne işin var burada? Yani seni böyle bir an karşımda görünce şaşırdım da.
Ben... Aa!
Ne oldu kız?
Ne olmadı ki kız anne? Şunların haline bak. Fatma?
Hayırdır Bayram? Sen nereden tanıyorsun Kara Bayram'ı?
Ben askerliği onların kasabada yaptım da. İşte yangın... Yangında tanıdık birbirimizi. Ben...
Ne oluyor burada, ne toplaştınız?
Ne işin var lan senin burada?
Baba, Fatma ile Bayram birbirlerini evvelden tanıyorlarmış.
Ben askerdeyken bir... Fatma sizin neyiniz oluyor ki?
Sana ne? Neyimiz oluyorsa oluyor. Siz yine de. İçeri. İçeri. Niye geldin lan konağa?
Beyi görmeye.
He, gördün.
Ha, gördüm.
E hadi git işine. Daha fazla dolanma buralarda.
Lan Bayram. Hayırdır Hüsnü emmi? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey.
Niye gelmiş Bayram?
La oğlum bir şey de öğrenmeyi ver Haceli ya.
Hiçbir şey acımıyorsan bari şu zavallı kıza acı anne. Yazık. Baksana nasıl da umutlandı, nasıl da içi gülüyor. Ya bu iş olmazsa Zahide'nin halini düşündün mü hiç?
Bu iş olacak. Bayram askerden yeni geldi. Daha aklı bir karış havada. Babanız da zamanında öyleydi. Hele bir düşünsün, kendine gelsin. Sonunda Zahide'yi alacak.
Ana, abim onun yerine söz verdiğini duyarsa kızar.
E, kızarsa kızsın be.
İyi, söylemedi deme sonra.
Sırrı, sen Necip Bey'in arabasını bir yıkayıver.
Buyur Hüsnü amca. Sabah yıkadım.
Bir daha yıka.
Ama...
Aması maması ne oğlum, sen dediğimi yap la. Fatma,
Buyur amca.
bu Kara Bayram'la tanışıklığınız nereden geliyor? İşin aslını bir de senden öğrenelim.
Ne yapıyorsun Bayram ya? Bir işim var. İn aşağı hadi.
Yürü hele Hacer, yürü ya.
Ne o Bayram efendi? Sabah yüzümüze bakmıyordun. Bilmeyeceğim diyordun ya.
Ya şimdi bindim işte, yürü hadi yürü.
Allah'ın işine bak ya. Irazcan'ın dölünü her yerde çıkarıyor karşıma. Fatma,
Amca.
bize demediğiniz başka bir şey yok değil mi kızım?
Yok.
Ömer,
Buyur amca.
başka bir şey yok değil mi oğlum?
Vallahi yok amca. Daha ne olsun ki?
İyi. Bundan böyle o Kara Bayram itiyle tek kelime konuşmayacaksınız.
Tamam. Vazifesini yapmış, canınızı kurtarmış, Allah razı olsun. Ama bir daha ne görüşeceksiniz ne konuşacaksınız onunla. Irazca'nın kendinin de tohumlarının da bu evde lafı geçmez. İyice bellediniz mi? Söz verin bakayım bana.
Söz amca.
He.